17 Temmuz'dan herkese selamlar beyler. Bugün toplam 8 tane maçım var. 4 tanesi bu videoda, 4 tanesi de YouTube katıl özel videoda. Diğer videoyu görmek için açıklamadaki linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenelim. Keşfet için herhangi bir yorum atalım. Bir de şurada bir yerde abone ol butonu olması lazım. O bedava, ona da basalım lütfen. Abone sayımızı arttıralım. Maçları iki grup halinde ayırdım. 4 tane maçı bu videoda vereceğim ve öğlen maçlarını seçtim. 4 maçta akşam maçlarından katıl özel videosunda verdim. Şöyle öğlen maçları dediğim maçlar Güney Kore, Çin Ligi falan, hani kupa maçları var. Güney Kore'de işte bilmem kupa çeyrek finali maçları var 4 tane. İşte Çin Ligi'nde bilmem FA Cup mıdır nedir öyle turnuva var. Aralarından 4 tane maç seçtim. Yani ben bu ligleri sevmiyorum. Bunlar dümeni, şikeyi, yani affedersiniz her türlü şeyi bulup Avrupa'ya yayan ülkeler olarak görüyorum ben. Maçları takip edenler, izleyenler varsa bilir. Manipülasyona çok açık maçlar. Fakat bayağı yazan olmuş abi yarın öğlen maçları var bir deneme yapalım diye. Ben de o sebeple bir deneme yaptım. Birinci maçım Gimpo Citizen Jeju maçı. Jeju'nun son 6 maçının 5'i üst bitti. Ben özellikle Jeju United takımını bazı maçlarını izledim. Hani gollü geçiyor maçları. Ben bu maçta da 1.5 üst aldım. 1.24 oran açmışlar. Gimpo yani ev sahibi takım biraz daha alta yakın ama ben Jeju'ya güvenerek bu maça 1.5 üst aldım. Bir de bunlar kupa maçı. Yani maç 1-0 olduğu anda artık o maçın 1.5 üst olması çok normal. Çünkü 1-0 mağlup takıma yaramıyor. Mutlaka saldırıp ya beraberliği almaya çalışacak ya kontradan 2 yiyecek. Birinci maçım Gimpo Citizen Jeju maçı 1.5 üst. İkinci maçım Gwangju Seongnam maçı. Seongnam alt lig takımı son 6 maçı üst bitti. Gwangju zaten favori takım. Deplasman maçlarında gol bulmakta zorlanmıyor. Yani Seongnam'ın bir golü Gwangju'nun da favori olduğu maçta maçı 2.5 üste götürür. Oran 1.60. Üçüncü maçın Pohang Seul maçı. Seul'ün ligde gol ortalaması 3. Kupanın son sahibi Pohang. Ligde de şampiyonluğa oynuyor zaten. 1-2 puan var liderler arasında. Gol ortalaması da 3'e yakın. Hani Pohang son şampiyon olduğunu düşün. Ligde kafaya oynadığını düşün. Nasıl diyeyim, Galatasaray Fenerbahçe gibi düşün. Seul'ün de gol ortalaması iyi. Çeyrek final maçı bir şekilde maç 2.5 üste gider. 1.58 oranı var. Yani bir şekilde bu maç 2.5 üste gider derken sonuçta bu Allah'ın emri değil ama işte oynadıkları maçlara, skorlara bakıyorum. Genel olarak lige bakıyorum. Maçlarda ne olmuş? Seul deplasmanda ne yapmış mesela? Maç kaybettiği zaman gol atabilmiş mi? Bunlara bakarak değerlendirme yapıyorum ve dediğim gibi ben bütün maçların hepsine üst demiyorum. Üst olabilecek maçları videolara alıyorum. Çünkü benim tarzım bu. Ben o kazanır, bu kazanır. Hele ki bu liglerde hayatta girmem. Mesela Avrupa liglerinde ne olur? Manchester City bir maç yapar içeride, tamam mı? Oranı da güzeldir. 1.35'tir, 1.40'tır alırsın. Real Madrid bir maç yapar. İşte deplasmanda 1.80 oran açar. Bakarsın rakibinin futbolu iyi değildir. Taraf oynarsın. Ama ben böyle saçma sapan liglere taraf oynamam benim tarzım değil.
Üçüncü, dördüncü ve son maçım Tianjin'de Yatay maçı. Yatay'ın son 10 maçının 9'u üst bitti. Bu da Çin kupasında işte 5. tur maçı mıdır nedir, öyle bir kupa maçı. Ligde de takımların gol ortalaması 3 civarı. 2.5 üst aldım yine 1.57'den. 2 tane orta sıra takımı bunlar. Bir de bu maçlar tek maç, kupa maçı yani. Eleme maçı olduğu için Yatay'ın deplasman maçları da hep gollü geçiyor. Buna da 2.5 üst denedim. Toplamda öğlen seansında 4 tane maçım var. Gimpo Citizen Jeju maçı 1.5 üst. Gwangju Seongnam maçı 2.5 üst. Pohang Seoul maçı 2.5 üst. Tianjin Yatay maçı 2.5 üst. Resmi bültenden baktığın zaman 5-5.5 civarı oran çıkıyor. Yani sizin oynadığınız platforma göre bu değişir. Kimisi daha düşük orandan 4'ten 4.5'tan alır. Kimisi 7'den alır. Ona bir şey diyemiyorum. Bir öğlen denemesi yapalım dedim. Dediğim gibi diğer videoda da akşam maçları var. Diğer videoyu görmek için açıklamadaki linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Kanala nasıl katıl yapabilirsin? Linke tıklıyorsun. YouTube hesabına giriş yapıyorsun. Hani mail adresine YouTube'a girersin ya, o şekilde giriş yapıyorsun. Sonra 3 tane katıl seviyesi çıkıyor karşına. Birini kendine uygun olanı seçip kanala katılıyorsun. Hangisini seçersen seç, zaten tüm videolar açılıyor. Yarın yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.